Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa tüm burçların Aralık ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Oynatma listelerinden kanalımın ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımızın partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla Aralık ayı partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bazı alanlara doğrulamalar isteyeceğim. Evet, daha sonra isteyeceğim. Peki, şimdi ilerleyelim. Şu an mı alayım, sonra mı alayım gibi bir duraksama yaşadım. Sonra alacağım. Burayla ilgili bir şüphem var çünkü. Alacağım oralara doğrulama. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla aldım, kabul ettim. Şimdi bir kere şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen birbirinize düzgün davranın. Ayağımın altında iki tane kedim oturuyor. Bir yer kavgası oldu. Yani şunu özellikle belirtmek istiyorum. İkizler Burcu bir bireyselleşme sürecindesiniz çıkışta. Onu görebiliyoruz. Burada da güneşi gördük çünkü. Bir bireyselleşme süreci başlamış burada. Tik tak tik tak tik tak. Yani bazıları ilişkiden çıktı bile, bazıları ilişkiden çıkmak üzere. Öyle görünüyor. <clears throat> Yani burada ilişkiden ziyade yaşamdaki güzelliklere, fırsatlara, mutluluklara açılma ihtiyacı, yani arzunuzun bu olduğunu, daha doğrusu isteği içinde olduğunuzu görüyoruz. Buraya bakalım.
Peki. Şimdi karşınızdaki bireyin çocuksu bir yapısı var. Şimdi çocuksu olmak güzeldir. Fakat Zen anlayışında der ki çocuk güzeldir, çocuk olmak güzeldir ama çocuk cahildir. Önemli olan belirli bir yaşlara ulaştıktan sonra çocuksu bilgeliği koruyabilmektir. Şimdi burada karşınızdaki bireyin bazı tutumları olgunluk ve erginlik boyutunda değil belli ki. Kendisinin de acı ve ıstırap çektiği bir şeyler var burada ama daha çok kendi tutumları ve seçimleriyle alakalı olduğunu görüyoruz. Sizi de kamçılar bir hale geldi bazı tutumları. Onu da görüyoruz. Bu kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Ama belirli alanlarda erginlikle hareket etmediğini görüyorum. Bir duraksadım ya girişte. Buraya doğrulama isteyeceğim. Çünkü burada acı çektiğinizi görüyoruz. Peki. <clears throat> Şimdi bir önce sırasıyla ilerleyelim. Burada karşınızdaki bireyin kendi konforuna, kendi rahatına düşkün bir hali olduğunu söylemek mümkün. Aslında çok güzel bir enerji var burada. Fakat burada bu çocuk arketipini gördüğümüzde benim konforum, benim mutluluğum, benim isteklerim, benim arzularım, keyfine düşkün bir karakteri anlatır burası gölgesinde. Destek olacağına köstek olan bir varoluşu anlatır. Sevgi dolu, kapsayıcı, besleyici bir varoluştan ziyade katı, beklentili, zorlayıcı bir karakteri anlatır. Burada çünkü bütün dağılımı görüyorum. Bunu görüyorum, bunu görüyorum. Burada bir sıkıntı olduğunu algılayabiliyorum. Şimdi yanı sıra sizin tutumunuz bunun karşısında bir iletişimle açığa çıktınız. Kendinizi işte ifade ettiniz. Biraz patavatsız bir iletişim olabilir mi burada? Olabilir. Kabul edelim. Ama İkizler Burcu pat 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 konuşacaktır malum. Burası da tam size uygun bir iletişim biçimi. Önemli olan net bir iletişim açığa çıkıyor burada. Kendinizi ifade ediyorsunuz. Ama öyle ama böyle. Patır patır da olsa, çatır çatır da olsa bir ifade biçimi açığa çıktı. Şimdi yeri gelmişken haydi buraya bir doğrulama isteyelim. Çünkü burada feci zihinsel ıstırap çekiyorsunuz. Zihnin karanlık yolculuğu, huzursuzluk, tedirginlik, stres çok yorucu değil mi? Şimdi karşınızdaki birey eğer sizin duygusal ihtiyaçlarınızı algılayan, özverili, dayanışmacı, ılımlı, çözümcül vesaire, işte romantik, aşk insanı falan olsa, su gibi akan bir varoluş olsa böyle hisseder miydiniz? Hayır. Bakalım orada ne oluyor? Merak ediyorum. Bir destemi karıştırmak istiyorum öncesinde.
Daha spesifik bir şekilde almak istiyorum. Buna izin verin. <clears throat> Önemli çünkü oradaki mesaj. Onun altında ne var? Neler oluyor? Neler bitiyor? Hadi yeter, o kadar alalım. Bakalım şimdi. Stratejik bir yapı var karşınızda. Stratejik, daha çok zihin boyutunda. Burada ne var? Duygular, duyguların farkındalığı. Karşısındaki insanın psişesini, güdülerini algılayan bir yapı vardır burada, erginlik boyutunda. Dolayısıyla duygusal farkındalık, duygusal zeka, o işte sezgisellik falan gibi bir, ya burası çok güçlü bir arketip. Yani normalde hani herkesin hayatında isteyebileceği bir arketip. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok. Ama burada stres var. Sebebi de şu, karşınızda bazen ilişkide bir şeyleri zor algılayan, bazen ilişkide bir takım engellerin aşılması gerektiğine inanan ama bunu zor algılayan ve şimdi stratejik zihin nasıldır? Planlar, programlar, onu oraya, onu oraya, onu oraya yerleştirir. Zihnin içerisinde ölçer, biçer, tartar, bazen patavatsız iletişimle açığa çıkabilir. Karşısındaki insanın duygularını içselleştiremez, yüzeyde kalır, yaralayıcı davranabilir, kazanma güdüsüyle adil dövüşmeden iletişim kurabilir. Şimdi yani çünkü burada bir tür acı çekildiği için bunu görebiliyoruz. Peki buralarda ne oldu? Bir anlığına belki bir ortada buluşacak gibi oldunuz. Bir noktada bu ilişki belki kurtarılabilir diye düşünüldü bu alanda. Belki bir anlığına işte aşktır, mutluluktur, tamlıktır, bütünlüktür gibi bir karşılıklı bir uzlaşma alanına açılacak gibi oldunuz. Ama olmadı burada muhtemelen ve yollar ayrılıyor burada. Şimdi buraya baktığımda sevgili İkizler Burcu, karşınızdaki birey halen daha tam olarak kapanışlarını yapabilmiş değil. Halen daha ya benim halen umudum var gibi bir tutumu var bu alanda. Halen değerlendirme yapıyor. Buraya bakıyor, bu tamlık, bütünlük, kutlama, başarı alanına. Ama siz bireyselleşme sürecindesiniz. Siz artık berraklık istiyorsunuz, canlılık istiyorsunuz. Bir tek başınalıkla yapılan bir başlangıca odaklanmış durumdasınız bile. Bu iki alanda neler olduğunu da merak ediyorum. Bir bakalım orada neler oluyor.
Ortak bir noktada buluşamamanız. Aa, bir dakika, yanlış desteği aldım. Olur bazen öyle. Buluşamamanızın nedenleri nelermiş? Bakalım sevgili İkizler Burcu, siz bu uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma alanında ne düşündünüz, ne hissettiniz? Burası da tamlık, bütünlük, stabil, başarılı alanla ilgili ne düşündü, ne hissetti? Yok, zaten siz mutsuzsunuz sevgili İkizler Burcu. Bu ilişkide ben mutsuzum. Benim kaplarım dolmuyor, doldurulmuyor. Kaplarım delik deşik, kırık dökük. Duygusal olarak inanılmaz hoşnutsuz, keyifsiz, tatminsiz, mutsuz hissediyorsunuz. Yani hiçbir şekilde onlar erdi muradına modunuz yok, alakası yok. Burada ise zaten karşınızdaki bireyin ben merkezinde katı, esneklikten uzak, kendi menfaatlerine odaklı bir tutumu olduğunu düşünüyorsunuz. Gölgesini görüyoruz çünkü. Buraya bakalım. Şimdi zaten sevgili İkizler Burcu, karşınızdaki birey burayla ilgili, bak aynı kart bu. Değnek dörtlüsü, değnek dörtlüsü. Mutlu ilişki. İnsanların bir çatı altında güvende hissettikleri, stabil, güvenli, keyifli, canlı hissettikleri tamlık, bütünlük alanı dediğimizde zaten burada bir uyanış yaşaması gerekiyor. Bütün açılım aslında burada mühürlenmiş oldu. Neden? Karşınızdaki bireyin uyanamadığı, algılayamadığı, göremediği, bırakamadığı, vazgeçemediği, özgürleşemediği karanlık bir şeyler var. Bu karanlık bir şeyler derken işte bazı tutumlardır, bazı davranışlardır. Burada zaten konuştuk. Burada kamçı var, değil mi? Tartışma, istismar, öfke, bağımlılık bir durum var burada. Zaten baştan beri ben hissediyorum da hani ne olduğunun adını koyamıyorum. Siz biliyorsunuz ne yaşadığınızı. Burada çünkü o zihinsel stresi görüyoruz. Şimdi sevgili İkizler Burcu'nun partneri, çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum. Burası önce sizin bireysel varoluşunuza hizmet etmesi açısından uyanmanız gereken bir çağrı alanıdır. Uyan, uyan. Hangi varoluş biçimlerinin ölüp gitmesi gerekiyor? Hangi bağımlılıklarından özgürleşmen gerekiyor? Ki yani bu alanda değişim dönüşüm gerçekleşsin. Ama şu var, uyanmıyorsun, direniyorsun. Bak burası ışığı çünkü.
Burada uyanırsın, bir saniye dersin. Daha iyi bir ilişki biçimi var, daha iyi bir varoluş biçimi var, daha iyi bir eş, sevgili olma biçimi var. Benim de işte artık şunu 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 bu konuda geride bırakmam gerekir falan. Öyle bir durumun yok. Tutunuyorsun karanlığa. İnanç sistemlerin, davranış kalıpların, aşırıya kaçan bağımlılıkların var burada. Bir şeyler var. Nihayetinde zaten İkizler Burcu bütün burada kapanışı yapmış, bütün bunlardan sonra kapanışı yapmış bir bireyselleşme sürecine doğru adım atıyor gibi ya da atmış bile gibi görünüyor zaten. Herkes için en iyisi, en güzeli neyse öyle olsun. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.